Aleyküm.
Aleykümselam Sayın Başkanım, hoş geldiniz.
Nasılsın abi? Afiyet olsun.
Sağ olun efendim, sağ olun, sağ olun. Sağ olun, buyurun.
Ne var ne yok, iyi misin?
Sağ olun, Allah razı olsun.
Asıl yemekhane öbür tarafta mıydı?
Yemekhane belediyemizde. Belediyemizin yedinci katında.
Burada arkadaşlar hep şantiyede mi, kendileri mi getiriyorlar?
Yok, yok. Herkes kendi imkanı verecek Sayın Başkanım.
Öyle mi?
Doğru Sayın Başkanım.
Nasılsın, iyi misin abi?
Sağ ol, Allah razı olsun. Sizi gördüm daha memnun.
Geziyoruz böyle arkadaşları.
Tabii tabii.
Selamun aleyküm. Abi merhaba, nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Ne var ne yok?
Sağ ol, sağ ol abiciğim.
İyiyim, gayet iyiyim vallahi.
İyi, iyi. Vay.
İnşallah, inşallah. Allah razı olsun. Evet, selamun aleyküm.
Evet.
Ne var ne yok?
Tamam tamam reis, girdik.
Ne yapıyorsun? Ne var ne yok?
Evet.
Ne var ne yok?
Tokalaşıyor, başını çekiyor, ben şey yaparım.
Olsun, biz böyle bir yok, apansız geldik ki.
İyi, tamam.
Arkadan ondan sonra size birileri ön alır, şunu yapar, bunu yapar. Afiyet olsun. Selamünaleyküm. Ne haber? Nasılsın, iyi misin? Yak yak. Sizi tam böyle yemek zamanı yakaladık ama. Yok, oturmayalım. Sizi de böyle arkadaşlarla gezelim gelmişken, çünkü bire kadar herkes çıkacak.
Evet, doğru Sayın.
Öyle değil mi?
Otursaydınız biz sohbet etseydik. Yine bekleriz, yine bekleriz Sayın Başkanım.
Geliriz, daha çok geliriz de. Abi biz buraya niye geldik? Önümüzde bir seçim var. Ben sizden yorum yapmanızı beklemiyorum. Hepiniz çalışansınız, belediye çalışanı. Ama ben belediye çalışanı, taşeron çalışan arkadaşlarıma şu sözü veriyorum. Bana oy verse de vermese de bütün arkadaşlarımız çalışmaya devam edecek. Ama ne yapacağız? Müteahhit firmaları artık aradan çıkaracağız. Bütün kardeşlerimiz Allah nasip ederse belediyenin kendi çalışanı olacak. Bunu ben size namus şeref sözü olarak veriyorum. Bana oy verseniz de vermeseniz de muhakkak yapacağımız iş bu. Artık maaş aldık, alamadık. Bu ay maaş gelir mi? Şimdi bir kardeşimiz taşeronda sekiz yüz lira dokuz yüz lira maaşla çalışıyor. Her maaş hep iki ay üç ay. Şimdi ben şunu söylüyorum. beş altı milyar maaş alan, on milyar maaş alan belediye başkanlarımız. Acaba maaşını bir ay almasalar ne yaparlar? sekiz yüz milyon lirayla ev nasıl geçinir? sekiz yüz milyon lira ev geçindiren adamın evine bir ay maaş girmese ne yaparlar? Bu siyaset değil. Bu bir insanlık. Açık söyleyeyim, ben buraya gelirken de utanarak geliyorum. Bak kaç sefer oldu bu maaş mevzusu. Bunu siyasi malzeme olsun diye de gelmedik buraya. Ama şunu bilin, bu sefer bir abiniz, bir kardeşiniz var. Allah nasip ederse o belediye düzene gelecek. Maaşlarınıza günü gününe tıkır tıkır akacak. Artık hizmet alımı diye bir şey yok. Bütün kardeşlerimizin hepsi belediyenin kendi çalışanı olacak. Bak bunun sözünü ben size veriyorum.
Biz de size güveniyoruz başkanım zaten.
Bizim de soracağımız sorular da aslında oydu yani. Bizle ilgili ne projeleriniz var diye soracaktık. Onun için.
Şimdi ben müteahhit firmaları bitireceğim dediğim zaman müteahhit firmalar ayağa kalktı. Efendim müteahhit firmaları nasıl çıkaracaksın aradan? Yaptık kardeşimiz bunu. Kendi belediyelerimize yaptık. Taşeronların yerine belediyenin kendi şirketlerini kurduk. Aldık oradaki arkadaşlarımızı, orada çalışmaya devam ettiler.
Bundan sonra belediye artık çalışanların, hizmet alanların hepsi kendi bünyesinde kendi elemanı olacak. Maaşlarınız gününde banka hesabınız olacak. Açık ve net söylüyorum. Siz sekiz yüz dokuz milyon lira alamazken ben sekiz dokuz milyar maaşı alıp orada oturamam. Allah için de hak değil bu. Bu bir siyaset değil. Bunu herkes yapmalı. Ha şunu da biliyorum. Belediyede barajda çalışanlar üç aydır maaş almıyor. Taşeron çalışanlar iki aydır maaş almıyor. Şimdi adam geliyor buraya, ben buranın belediyesine talibim diyor. E sen belediye barajında çalışanlara borcunu verme. O adamların evine üç aydır maaş girmesin. Sonra ahkam kes. Ben buraya şu kadar yatırım yapacağım. Sen yatırımı boş ver kardeşim. Sen çalışanın parasını ver, hakkını ver. Ondan sonra dersin ki ben yatırımı da yapacağım. Benim kardeşim çalışanım aç gezecek. Sen makam arabalarını keyif süreceksin. Öyle bir şey yok. Bu düzen bitiyor. Allah'ın izniyle otuz Mart'ı merak etmeyin. Geliyoruz. İnşallah bundan sonra sizin hakkınızı savunacağız. Önce çalışan. Arkanıza duran. Ha şunu da göreceksiniz bak açık söyleyeyim. Zeki Çakan'dan sonra şöyle bir şey olmadı. Saat on ikide siz su tamir ederken başkan yanınıza duracak. Sabah saat sekizde bir bakacaksınız başkan hayırlı işler dileyecek. Artık belediye başkanı yanınıza göreceksiniz. Size sahip çıkan belediye başkanı olacak. Zonguldak çocuğuyum. Dışarıdan gelmedim. Bu işi hakkıyla yapıp uzun yıllar beraber çalışacağız. Size bunun sözünü veriyorum. Siz benim sözüme, sözüme güvenin. Allah'ın izniyle bu işi hayata geçireceğiz. Görüşürüz. Allah kolaylık versin hepinize. Hadi bakalım. Var mı bir isteğiniz? Siz bir yorumda bulunmayın. Sıkıntı olmasın. Allah kolaylık versin. Kolay gelsin. Girelim abi, herkese gireceğiz. Nasılsın abi, iyi misin? Allah kolaylık versin. Kardeşim kolay gelsin. Selamun aleyküm. Ne haber abi, ne yapıyorsun? Nasıl keyifler? Çalışmaya devam.
Allah Allah.
Allah kolaylık versin.
Taşı çarptı.
Selamun aleyküm. Abi saygılar. Kolay gelsin. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyidir Allah'a şükür. Ne var ne yok?
İyi. Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. İnşallah hepimiz hayırlı olur inşallah. Zonguldak Belediyesi'ni ayağa kaldırmak için talibiz.
Tabii biz de elemanlar olarak hep beraber.
Nasip olursa bize sizlerle beraber çalışacağız.
Tabii.
Yapacak çok iş var.
Evet.
Hep birlikte inşallah.
Tabii ki illa.
Var mı bir isteğin?
Tabii ki. Sağ olasın.
Kolay gelsin. Hadi Allah'a emanet.
Başarılar.
Sağ ol, sağ ol. Buranın vardır bir toplu olduğu bir yer vardır.
Başkanım Dede Partisi'nde burada olacaklar zaten. Kolay gelsin. Abi nasılsın? Abi nasılsın? Abi nasılsın? Evet. Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin. Ne haber? Abi nasılsın?
Hoş geldiniz. Hayırlı olsun.
Bölmeyelim sohbetinizi ya. Böyle diğer arkadaşlarım değil.
Oldu canım. Tebrikler.
Gelin bakalım şöyle, gelin.
Afiyet olsun.
Siyasi bir şey söylemeyeceğiz, gelin.
Hareketlere bak, gördün mü?
Burada mısın?
Gelin gelin. Erdem abi gel. Gelin oturun.
Hadi ya.
Şöyle bu tarafa geçelim. Abi gelin şöyle.
Misafirler değil, sizler gelin abi. Misafirler sürekli bizle beraber zaten. Gel abi. Gel. Evet arkadaşlar, kolay gelsin. Çünkü size yapılan baskıları ya da olabilecek baskıları farkındayım. Ee, bizleri tanıyın. Nasıl bir insan olduğumuzu, samimi miyiz? Yarın belediye başkanı olduğumuzda sizlere sahip çıkar mıyız diye buralara geldik, ziyaret etmeye sizleri. Burada e, hizmet alımcısı çalışan arkadaşlar var. Kadrolu çalışanlar da var mı?
Var var var.
Tabii.
Onlar işte taşeron işçiler var.
Tabii. Burası hep taşeron mu?
Yok yok, karışık.
Yok, kadrolar da var,
Karışık şu anda.
Taşeron fazla yani, yüzde yetmiş taşeron var.
karışık şu anda.
Şimdi tabii kadrolarla alakalı söylenecek şu. En azından emekli olurken kıdem tazminatlarınızda, ikramiyelerinizde Allah nasip eder bize göre eğer sizler teveccüh ederseniz bundan sonra paranız içeride kalmayacağını sözünü veriyorum.
Evet.
Bunu da niye söylüyorum? Bir eve maaş girmediği sürece o evin direği, o evin sobası tütmez. Ama onun yanında hizmet alımlısı arkadaşlarıma da şunu söylemek isterim. otuz Mart'tan sonra Zonguldak Belediyesi'nde artık müteahhit firma diye bir şey olmayacak. Bu kardeşlerimizin hepsi belediyenin kendi çalışanları olacak. Bana oy versin vermesin. Bak açık söylüyorum. Hiç önemli değil. Hepiniz, hiçbirinizin bir taneniz dahil işten çıkarılmadan belediyenin kendi elemanı olacaksınız. Artık maaşım ay sonu yatacak mı? Yatmayacak mı? Efendim müteahhit firmadan bana bir şey derler mi? Bu dertler son bitiyor artık arkadaşlar. Şurada üç ay kaldı. Ben şunu çok iyi biliyorum. sekiz yüz elli dokuz milyon lira maaş eve girmediğinde o evin ne hale dönüşeceğini çok iyi bilen bir kardeşinizim.
Biz şimdi başkan olduğumuzda sekiz dokuz bin lira maaş alıp da sizlere sekiz yüz elli dokuz bin lira maaşı veremediğimizde açık ve net söylüyorum, o belediyeye girecek bizim yüzümüz olmaz. Bazıları çıkıyor diyor ki ben Zonguldak'a talibim. Amenna, talipsin. Efendim Zonguldak'ta şöyle şöyle yatırımlar yapacağım. E o zaman sana şunu sormak gerekmez mi? Geldiğin yerde ne iş yapıyordun? Geldiğin yerde çalışanların parasını veriyor muydun? Barajda çalışan arkadaşlar üç aydır maaş almıyorlar. Kozlu, Kilimli, Zonguldak Belediyesi taşeron çalışanlar hep maaşlarını iki üç ayda bir alıyorlar. Bu adalet mi şimdi sizce? Allah'ın izniyle bak açık ve net söylüyorum. Bizim partili olup olmamanız hiç önemli değil. İşe nasıl girdiğiniz hiç önemli değil. Hak, hukuk, adalet içinde bütün kardeşlerimiz aynı mesafede bizimle beraber çalışacak. Ve bundan sonra da Zeki Çakan'dan sonra Zonguldak'ta yapılmayan işçi kardeşlerin yanında olan bir belediye başkanı da göreceksiniz. Çalışırken yanınızda duran, selamun aleyküm, hayırlı işler diyen, sizin kendi içinizden, ben Zonguldak çocuğuyum. Ben daha önce vekil değildim, daha önce başkan değildim. Biz zorluklarla büyüdük, bu duruma geldik. Herkesin de nasıl geçindiğini iyi biliyorum. Bu sefer Zonguldak'ın kendi çocuğu olsun. Bu sefer Zonguldak'ın içinden biri olsun. Çalışana sahip çıksın, belediye personeli yanında olan bir belediye başkanı olsun. İnşallah üzerine getiririz. Ama açık ve net söylüyorum. Ağzımızdan her çıkan söz bizim namus şeref sözümüz. Bir daha üzerine basarak söylüyorum. Hizmet alınsa arkadaşlar belediyenin kendi çalışanları olacak artık. Müteahhit firmadan maaş aldık, almadık. Öyle bir derdiniz olmayacak. Bu projeyi de kimse söylemedi bu zamana kadar. Her gelen diyor ki biz belediyeyi yönetiriz. Ben mevcut çevre belediyelerde taşeron çalışanların nasıl yönetildiğini iyi görüyorum. Hiçbir Kozlu'da maaş alabiliyorlar mı? Alamıyorlar. Kilimini alabiliyorlar mı? Alamıyorlar. Demek sizlerle bizim elimizde. Genç bir belediye başkanı, çalışmak isteyen bir belediye başkanı. Sizlerin yanında olacak, sizin arkanızda olacak, sizi ezdirmeyecek bir belediye başkanı. Biz bu göreve talibiz. Bir kere bizlere şans tanıyacaksınız. Sizlerle beraber bu belediye...
İşte size böyle edeceğim, şöyle edeceğim. Kazandıktan sonra biz unutup gidiyor.
Evet.
Siz M H P'li olarak mı söz veriyorsunuz yoksa siyasi, siyasi olarak mı söz veriyorsunuz bize?
Ben sana Gürkan Gülay olarak söz veriyorum. Şahsım, sözüm ağzımdan ne çıkıyorsa senettir. Bir de ülkücü iradenin ağzından çıkan şeref sözüdür. Ben size bunu söylerken açık söyleyeyim. Bunların hesabını kitabını yaparak söyledim. Yani sizi belediyenin kendi şirketlerine, kendi bünyesine alırken, alacakken bunu neye dayanarak söylediğimi açık söyleyeyim. Ben inceleyip sık dokudum. Şimdi şunu da söylüyorum. Örnek veriyorum, dokuz yüz lira, bin lira maaş alıyorsunuz.
Müteahhit firmanın kar marjları hizmet alımların maaşına yansıyacak. Şimdi niye Ankara'dan, İstanbul'dan gelsin bir firma burada seksen milyar, yüz milyar ihaleden kazansın? Bu maaşı ben burada çalışan yüz arkadaşıma dağıtsam aylığına daha iyi değil mi? Belediyenin her ay yirmi beşinde maaşınız bankadan banka kartıyla alsanız iyi değil mi? Sizin hepinize kafanızda şu var. Borçlanamıyorsunuz. Bakkala borç bırakamıyorsunuz. Acaba bu ay maaş alacağım mı diye. Şimdi ben hep soruyorum. dokuz yüz milyon lira maaş alan bir adam zaten evini geçindirirken mucize yaşıyor. Bugün açlık sınırı bir milyar yüz milyon lira. Açlık sınırı, bakın yoksulluk sınırından bahsetmiyorum. Bugün her gün simit, domates, salatalık yesen ayda zaten bir milyar ediyor. dokuz yüz milyon lira bir alan bir adam evine iki ay maaş girmediğinde nereden geçinir? Mantık kabul ediyor mu bunu? Etmiyor. Peki belediye başkanları, başkan yardımcıları hiç bir ay maaşını almadığını duydunuz mu? Var mı bu? Zonguldak'ta, Kilim'de, Kozlu'da var mı böyle bir şey? Arkadaşlar, ben Zonguldak'a milyonlar dolarca yatırım yapacağım demiyorum. Ben Zonguldak'ın acil ihtiyaçlarını yapacağım diyorum. Ben Zonguldak'tayı kandırmaya gelmiyorum. Benim önceliğim belediye çalışanların maaşıdır. Belediye çalışanı maaşını alamadığı sürece belediye ayakta durmaz. Belediye çalışanın motivasyonu olmaz. Adamın cebinde parası yoksa, evine götüreceği ekmeği dert ediyorsa o çalışandan verim alamam ben. İlk önce sizin motivasyonunuzu yüksek tutacağız. Sizin moraliniz yüksek olacak. Sizinle beraber çalışacak bir belediye başkanı. Abi senin sözünün cevabını inşallah almışsındır.
İnşallah.
Ama şunu söylüyorum. Ben Ankara'dan gelmedim. Ben başka ilçeden gelmedim. Benim gidecek bir yerim yok. Ben bu dediklerimi yapamazsam yarın hepinize Zonguldak'ta karşı karşıya geleceğim. Yarın bana dersin ki başkan bizi mağdur ettin. Allah senin bildiği gibi yapsın. Ben buraya beş seneyle gelmiyorum arkadaşlar. Ben burada bu dönem seçimi kazanıp on beş sene belediye başkanı olacağım. Uzun yıllar beraber çalışacağız. Zonguldak'ın ayağa kalkacak dinamik bir belediye ihtiyacı var. Ha şunu da söylüyorum. Müteahhit firmaları bitirdiğimizde Zonguldak Belediyesi'ne dört yüz arkadaşımız daha istihdam edeceğiz. dört yüz arkadaşımız daha, yeni arkadaşımızı alacağız. Bunların hesabı kitabı hepsi yapıldı. Bakın Karabük Belediyesi'ne, bakın Bartın Belediyesi'ne, bakın Kastamonu Belediyesi'ne. Varsa tanıdığını sorun. Oradaki taşeron işçiler maaş alıyor mu almıyor mu? Hesaplarına günü gününe para yatıyor mu yatmıyor mu? Karabük Belediye Başkanımız. Ben oraya buradan muhtarları, sivil toplum kuruluşlarını götürürüm dernekleri gezmeye. Gazeteci dedi ki taşeron işçileriniz maaş alıyor mu?
Belediye başkanı dedi ki ben geldikten sonra bir ay aksama yaptım müteahhit firma. Ödeneğinden kesip maaşı ben yatırdım dedi. Yatırmasına görelim dedi. Sorun, açın Karabük Belediyesi'ne. Maaşlar günü gününe yatıyor mu yatmıyor mu diye sorun. E burada her ay sıkıntı. Bu bir siyasi malzeme değil arkadaşlar. Buradan kimse prim elde etmeye çalışmasın. Ama burada bir mağduriyet var. Aranızda farklı siyasi partilerin görüşlerine olanlar vardır. Hepsine saygı duyuyorum. Benim için hangi partinin olduğu önemli değil. Benim için çalışanların hepsi aynı mesafededir. Benim için Zonguldak'ta her biri aynı mesafededir. Herkese hizmet gidecek. Bütün çalışanlar hakkıyla parasını alacak. Bunu buradan ben size bir daha söylüyorum. Namus ve şeref sözü veriyorum. İnşallah bizlere Zonguldak'ta teveccüh edecek. Burada sizinle beraber arkanızda olan bir belediye başkanı gelecek. Evet, başka soru sormak isteyen varsa buyur abi, estağfurullah.
Başkanım ben bir şey sorayım.
Kalkma ya, otursana ya. Biz burada abi kardeşiz abi.
Sağ ol. Başkanım, belediyenin yaklaşık iki yüz seksen trilyon borcu var.
Evet.
Bu borcu yani ona göre planlarınızı yaptınız mı? Yani e, ne gibi ödenekler yapacaksınız?
Evet.
Yarın burada en az e, yüz elli iki yüz kişi emekli olacak.
Evet.
Arkadaşımız yani günü dolmuş. Ben, ben de dahil yani.
Evet.
E, bunların tazminatları da var.
Doğru.
Evet, e, bunu yani ne gibi planlarınız var? Nasıl ödeme şartları şey yapabiliriz?
Şimdi bak abi, ben sana bir şey söyleyeyim.
Buyurun.
Bir belediyede çalışan birçok arkadaşımız kıdem tazminatı alamayacağı için emekli olmak istemiyor.
Evet, evet, evet.
Ben bu sıkıntıyı farkındayım.
Birçok arkadaşımız da avukata verdi, öyle aldı, aracılıkla yani.
Evet. Bak şimdi benim de bir iş yerim, belediye kiracısıyım.
Evet.
Zonguldak Belediyesi yaklaşık dokuz senedir belediye kiracılarının verdiği kiraları icraya yatırıyor.
Evet.
Yaklaşık üç yüz elli dört yüz milyar belediye kiracılarından gelen bir kira geliri var. Şu anda da yedi trilyon borcu var işçi alacaklarına belediyenin.
Evet.
Şimdi dokuz on sene hesapla, ayda üç yüz elli milyar belediyenin kirası var. Yılda ne yapar? dört trilyon iki yüz milyar. Sence bu borç kapanır mıydı? Ben sekiz senedir bir fiil icraya yatırıyorum kiramı.
Evet.
Bu borcu kapatmak istemiyorlar. Çünkü işçi umurlarında değil. Burada kim zengin oldu? Avukatlar zengin oldu. Kim zengin oldu? Faiz geliriyle devlet zengin oldu.
Evet.
Bu paralar kapanmayacak paralar değil. Ben hep esnaf zihniyetli bir arkadaşınız belediyeye gelsin niye söyledim? Ben bu göreve talip olmadan belediyenin borcunu da gelirini de önüme koydum. Bu belediyenin her yıl şu atıl haliyle yetmiş seksen trilyon geliri var. Az bir rakam değil. Parayı iyi yönetemiyorlar. Para yüz milyar, beş yüz milyar hiç olmayacak yerlere gidiyor. Bizim belediye elektrik borcumuz var. altmış milyar anıt yaptırıyoruz. Bizim işçi işçi borcumuz var. Pazar yerine söküm için seksen milyar birine veriyoruz. Bizim otuz tane araç parkımız, eski aracımız var.
Bir firmadan kiralıyoruz, bir buçuk trilyon ona veriyoruz. Para çarçur ediliyor. Bu belediyenin iyi geliri var. Buna inanın, samimiyetimle söylüyorum. Ha şunu da söyleyebilirler. İktidar partisi olmadan belediyeye hizmet gelmez diye. Şimdi böyle bir yalan çıkmış ortaya. Gelik Belediye Başkanı hangi partiliydi? İktidar partisinden değil miydi? Niye istifa etti? Belediyeme hizmet gelmiyor, maaş veremiyorum diye. İktidar Partisi'nin belediye başkanı. E şimdi Kozlu Kilimli hangi partide? İktidar Partisi değil mi?
Evet.
Taşeron çalışanlar maaşını alabiliyor mu? Alamıyor.
Alalım.
Demek ki bu işin iktidar muhalefeti yokmuş. E şimdi muhalefet partisiyiz.
E bundan, bundan önce Secattin Bey vardı.
Karabük,
Evet, o da iktidar partisinden.
İktidar Partisi'nden oldu.
ben çok iyi biliyorum, iktidar partisi döneminde bu belediyenin elektrik borcuna elektrik kesildi.
Evet, kesildi.
E şimdi Karabük Belediyesi, Bartın Belediyesi, Kastamonu Belediyesi, M H P'de muhalefet.
Fark et.
Hizmet gelmiyor mu? Çalışanların maaşı yatırılmıyor mu? Karabük bugün yarımız kadardı, geldi bizi geçti.
Evet, doğru.
Ben açık ve net söylüyorum. Zonguldak Belediyesi'nin parası çarçur ediliyor. Çok ciddi bir israf var. Bu israfın önüne geçildiğinde bu belediye şu gelirle bile her sene beş trilyon kâra geçer. He, bunu nasıl yapacaksın diyenlere açık söylüyorum. Eğer bu kadar kendilerine güvenmiyorlarsa bir dönem bize vekaleti versinler. Versinler vekaleti. Bu belediye kalkıyor mu kalkmıyor mu ayağa görsünler. Ama şunu bir daha söylüyorum. Ben çarşıda görüyorum temizlik işçiler kardeşlerimizi. dokuz milyon maaşını alamaz. Başkan bizim maaşlar gene yatmadı diyor. Bu adalet değil. Bu adalet değil.
Evet.
Onun için diyoruz ki bu dönem hakka, hukuka, adalete inanan bir belediye başkanı. Bir de gençliğimiz var. Açık söyleyeyim. Ben otuz altı yaşındayım. kırk bir yaşında emekli belediye başkanı olamam. Adam diyor ki ben daha önce şu görevdeydim. Belediye başkanı olsam da olur, olmasam da olur. Onlar doymuşlar. Ben hizmete açım. Sizinle beraber çalışacak, arkasında duracak bir kardeşinizim. Abi o konuda da açık söylüyorum. Emekli olma, olmak isteyen kardeşlerimizin emekli kıdem tazminatları vereceğiz. Onlar verirse kadro da açılacak.
Elbette.
Yeni arkadaşımız şey alacağız.
Tabii.
Ben çok arkadaşımızı biliyorum. Kıdem tazminatlarını, ikramiyelerini, şunu bunu alamadıkları için emekli olmak istemiyorlar.
Evet.
Haklılar.
Evet, doğru.
Haklılar abi. O para çarçur oluyor. Avukattan gelecek üç milyar beş milyar parayla kıdem tazminat ödenmez. Ama ben bir daha söylüyorum. Belediyenin sadece kira geliri üç yüz elli dört yüz milyar civarında. Bu parayla bile bu paralar ödenir. Ama hesabını kitabını bilen belediye başkanıyla olur bu iş. Evet, başka sormak isteyen var mı arkadaşlar?
Başkanım, belediye bünyesini nasıl geçirebileceğiz biz? O belediyenin de borcu iki yüz seksen trilyon bir borcu var. Bir de kendi bünyesinde şirket, şirketleşmeye gidemiyor.
Şimdi şöyle yapacağız.
Bize daha önce oy ver, oy istemeye gelenler hep öyle diyor. Biz sizi, yani belediye kendi bünyesinde bir şirket kuracak diyor ama öyle bir şey olmuyor. Yine şeye devam, taşerona devam ediyorlar.
O neden olmuyor biliyor musun? Ben sana söyleyeyim. Taşerondan nemalanan insanlar var.
Bunları siz benden daha iyi biliyorsunuz. Bugün müteahhit firmalardan gelirini sağlayan insanlar var. Çalışanlardan bahsetmiyorum. Onların samimi olduğu insanlardan bahsediyorum. Biz müteahhit firmalara düşman değiliz kardeşim. Ama açık ve net söylüyorum. Öncelik Zonguldak çocuğunun. Kendi bünyemize, şirketlerimizi bunları yaptılar. İstanbul'da, Ankara'da yok mu? Bugün git İstanbul'a İspark'ı kurmuş, otoparkçılığı yapıyor. Git Ankara'ya kendi şirketini kurmuş, temizliğini yapıyor. Bunlar yapılıyor.
Başkanım, belediyenin iki yüz seksen milyon bir borcu varmış. Borcu olduğu için kendi bünyesinde şirket, şirketleşmeye gidemiyormuş. İşte başa geldikten sonra bize öyle diyorlar.
Bize öyle söylendi.
Borcumuz var diyorlar, şirket, şirketleşmeye gidemiyoruz diyorlar.
Sevgili kardeşim, belediyenin bütün borçları yapılandırılmış durumda.
Ha.
Hepsini taksit taksit ödüyorlar. İcralık olan yerlerden birkaç yerde icralık var. Başta işçi alacakları. Onu hallettikten sonra belediye şirketlerin kendi bünyesinde yolu açılıyor zaten. Açık söyleyeyim sana. Bunlar külliyen uydurma. Ya. Şimdi soruyorum size ya, belediye başkanı şu şantiyeye kaç sefer geldi? Kaç sefer gördünüz belediye başkanını? Ya da siz bir yerde bir şantiyede çalışırken belediye başkanı kaç sefer yanınızda durdu? Arkadaşlar kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz? Nasıl keyfiniz? Efendim bundan sonra işe girecek olan arkadaşlar şu partiliymiş. Hiç önemli değil. Bizim için öncelik şu. Ana babası var mı? Yetim çocuk mu? Evli ekmeğine, evine ekmek giriyor mu? Evinde iş sahibi olan var mı? Bizim için öncelik bu. Torpil bundan sonra bitti. Efendim belediye başkanının akrabasının çocuğuymuş. Meclisin bilmem ne yeğeniymiş. Bu devir otuz Mart'tan sonra sona erdi.